Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün karşınızda pick-up arabalarımız var ve offroad bölgesindeyiz. Tahmin ettiğiniz gibi bugün pick-up'larımızla çok güzel bir offroad parkuru düzenledim. Daha doğrusu parkur bir offroad bölgesi var ama ben bir bölgeyi sırf bunlarla bugün parkur yapmak istiyorum. Ama gerçekten zor bir bölge, onu söyleyeyim. 3 tane arka arkaya uçma yapabileceğimiz bir bölge var. Uçarken de aşağı düşerseniz diskalifiye oluyorsunuz. Yani iyi uçmanız lazım ki çukura ya çukur mu dediğim uçuruma mı düşmemeniz gerekiyor. Ya şimdi göstereyim diyorum ama çok mümkün değil arkadaşlar. Hatta şöyle ben bir çıkabildiğim kadar çıkayım. Yok abi, göstermem mümkün değil. Ya kısaca şöyle göstereyim. Her arabayla tek tek bu bölgeden geçeceğiz. Burada arka arkaya dağın diğer tarafında 3 kere uçulacak nokta var. 3 kere uçtuktan sonra tahta bir köprü gibi bir yer var. Biliyorsunuz hemen şurada. O da şurada olması lazım. Bir bakayım görebilecek miyiz? Aynen bakın şurası. Buradan dolanıp tam bu taraftan mouse'la gösterdiğim yerden çıkıp köprünün buradan çıktıktan sonra parkur bitmiş olacak. Gerçekten güzel pick-up'larımız var. Mercedes G-Class'ın 6x6 versiyonu. Burada Ford Ranger, Dodge Ram beyaz olan, Chevrolet Silverado ve burada ise çok güzel bir GMC Syclone olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Çok özel bir pick-up'tı biliyorsunuz. İnanılmaz ötesi bir hızı var. Yani çok efsane bir pick-up'tı. Bugün direkt önce ben GMC ile Cyclone'la başlayacağım bu offroad parkuruna. Uzun zamandır bir offroad parkur isteniyordu bu bölgede. Pick-up'larla bunu yapmamızı istiyordunuz. Zaten burada pick-up'larla yapmamız lazım. Diğerlerinde biraz sıkıntı olabilir. Hazırsanız arabanın içini bir gösterdim. Gayet güzel. Eski bir tasarım tabii ki. Araba zaten eski. Bakalım bitirebilecek miyiz? Bu arabayı sanırım T6 yapmış mıydık? Emin değilim. Önemi yok arkadaşlar. Bakın ilk uçuş noktası burası. Lan oğlum az kalsın düşüyordum aşağı. Var ya az kalsın direkt diskalifiye oluyordum. Bakın buradan iyi uçmazsanız araya düşersiniz. Diskalifiye olursunuz. Burayı geçtik. Burayı geçtik. Korkutuyor şu an beni. GMC çok iyisin. Bak burası en tehlikeli uçuş arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Uçurumu görüyorsunuz. Eğer oradan aşağı düşseydik diskalifiye oluyorduk. Devam, devam, devam. Buradan da uçulması lazım. Buradan uçtuktan sonra tam geri yapacağız. O köprüden geçmeye çalışacağız. Umarım burada başarılı oluruz. Vay vay vay. Abi bu nasıl bir pick-up böyle? Helal olsun. Gerçekten çok iyi. Devam ediyoruz. Tam geri gidiyoruz arkadaşlar. Buradan köprünün olduğu noktaya geçiş yapacağız. Dönüş biraz daha uzun sürebilir ama buradaki köprüyü kullanmamız gerekiyor. Güzel geçtik. Gayet iyi. GMC Syclone gerçekten inanılmaz bir pick-up olduğunu bir kez daha gösteriyor bizlere. Abi buradan devam ediyoruz. Alt yoldan biraz önce üstten uçmuştuk biliyorsunuz. Şimdi şurada Nerede abi bizim o köprümüz? Tahta bir köprü var. Basit gibi gözükebilir ama sıkıntılı bir köprü. Bunun sonuna kadar gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Umarım sorunsuz gidebiliriz. Aşağı düştüğümüz zaman direkt diskalifiye oluyor. Siz de yine favori aracınızı yazarsınız diyecektim. Az kalsın kalıyordu GMC. Aman GMC sakin. Abi bu araba bu parkuru bitirmesi lazım arkadaşlar. Gerçekten bitirmesi lazım. Burayı çıkar mı? Tabii ki çıktı be. GMC Cyclone gerçekten efsane bir performans gösterdi bizlere. Ben bayağı beğendim performansını. Hemen şuradan geçelim. Diğer arabalara geçeceğiz. Hepsiyle aynı noktadan aynı uçuşları, aynı geçişleri yapmaya çalışacağım. Ve sonuçta sizin favoriniz parkuru bitirmiş olacak mı? Onu da beraber göreceğiz. Bu bayağı isteniyordu. Bu ne olmuş abi? Geri vitesi takılı kalmış Dodge Ram. Şimdi karşınızda yine güzel arabalardan bir tanesi Chevrolet Silverado var arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor yalnız, baksanıza. Çok güçlü bir pick-up arkadaşlar. Keşke içi falan da daha güzel olsaymış ama maalesef içi falan o kadar yapılı değil. Önce buradan geçiyoruz. Çok dikkat etmemiz lazım. Güzel geçtik. İlk uçuş güzel, aman abi. Aşağı düşersek direkt diskalifiye. İkinci uçuş çok iyi. Burası en tehlikelisi, söylüyorum şimdiden. Of, çok iyisin be Silverado. Çok iyi ve en tehlikelisi belki de burası. Çünkü uçuş mesafesi çok fazla. Aşağı düşersek direkt eleniyoruz. Ama şu arabaya bakın be. Gerçekten bugün pick-up'larımız bizi bayağı memnun edecek gibi gözüküyor. Pek diskalifiye ya da parkuru bitiremeyen olmayacak gibi. Çünkü bayağı iyi gidiyorlar gerçekten. Bu arabaların yanlış hatırlamıyorsam yani hemen hemen hepsi şey arkadaşlar, normal stok. Ya belki bir aklımda bir 6x6'yı biz T6 yaptık mı hatırlamıyorum. Bir de GMC Cyclone'u T6 yaptık mı onu hatırlamıyorum. Ama diğer ikisi, diğer üçü hatta neyse geri kalanın hepsi kısaca hepsi stok halde arkadaşlar. Ve Silverado'da stok versiyondu ve inanılmaz iyi gidiyor gerçekten. Ya çok sağlam. Allah Silverado abi, aşağı düşmemem lazım. Aşağı düşersem bu iş sıkıntı, haberiniz olsun şimdiden söylüyorum tekrar tekrar. Buradan geçtik. Devam abi. Devam, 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 devam. Gayet iyi be. Gerçekten ya bu araba bu işi gerçekten güzel yapıyor. Bizim bütün pick-up'larımız çok iyi. Gördüğünüz gibi GMC Cyclone'dan sonra Silverado da gel. Yalnız abi Silverado ne kadar büyükmüş ya. Baksanıza yandaki arabaya. Normal araba gibi duruyor. Yani bir pick-up gibi durmuyor GMC'nin minik Pick-up'ı ama çok güçlü olduklarını ikisi de bir kez daha gösterdi arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Hemen yakındayız Allah'tan. Çok yürümemiz gerekmiyor. Çünkü bu olay gerçekten çok sıkıntı. Ya ben bu arabaları buraya toplamak için bile belki bir saat harcadım arkadaşlar. Bir de yakınlarda şey de yok. Kiralık araba diyor. Keşke şu offroad bölgesine bir kiralık araç koyulsa. Çok çok güzel olacak. Ya inanılmaz derecede vakit harcanıyor. Ya yürüyerek gidiyorsunuz. Düşünsenize ta merkezdeki şehirdeki garaja kadar. Ya düşünün, bir saatimi harcadı sırf 5 tane arabayı buraya getirmek. Yani o da artık ezberlediğimiz için, hızlı olduğum için. Yani yeni başlayan biri olsa falan 2-3 saatte buraya toplayamaz arabaları. Aşırı derecede sıkıntı. O yüzden de böyle uçmaları falan biraz rahat yapamıyorum. Çünkü çok çok vakit alıyor. İnanılmaz vakit alıyor. Neyse, şu an Dodge Ram'le gidiyoruz bu arada. Ben konuşurken siz anladınız arabayı zaten. Dodge Ram'le şimdi bu atlayış. Helal olsun be. Abi bu araba bu işi yapacak arkadaşlar. Silverado'dan hiçbir farkı yok. GMC Syclone'dan hiçbir farkı yok Dodge Ram'in. Şimdi güzel bir uçuş izleyeceğiz. Ve mükemmelsin. Gerçekten mükemmel. Hatırlayacaksınız zaten biz Ford Ranger, Dodge Ram ve Chevrolet Silverado'yu yanlış hatırlamıyorsam hepsini aynı anda almıştık arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum ben. Herhalde aynen hepsini aynı anda almıştık ya. Ayrı ayrı almamıştım. Tek seferde 3 pick-up almıştım diye hatırlıyorum. Yanlış değilsem. Ama sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Yazarsınız yorumlara, görürüm zaten. Şu an için dikkat etmem lazım. Güzel geçiyoruz ve en son geçişe geldik arkadaşlar. Bu köprüyü geçen parkuru bitiriyor. Son köprü burası. Haydi bakalım. Ya bakmayın, pick-up'larla biz buraya geçiyoruz. Normal arabaların bazıları burayı bitiremiyor arkadaşlar. Belki pick-up'lardan da bitiremeyen çıkacak bilmiyorum ama hepsi bitiremiyor bu parkuru. Haberiniz olsun. İsterseniz normallerle de geliriz. Yani ne bileyim Bugatti ile Lambo ile buraları deneriz ama öyle kolay olmaz. Ve şu an bile bakın pick-up bile çıkarken zorlanıyor. Ama sonuca baktığımız zaman GMC Syclone, Chevrolet Silverado ve Dodge Ram bugün offroad parkurunda başarıya ulaştı. Hemen kapıyı kapattım. Devam ediyoruz. Sırada Ford Ranger olması lazım. Ford Ranger'la aynı şeyleri yapacağım. 3 araba birbirine zaten bayağı benziyor. Özellikle Ranger'la Silverado çok benziyor birbirine. Dodge Ram biraz daha farklı. Direkt anlayabiliyorsun onun Dodge olduğunu ama ilk başta ben hep Silverado ile şeyi karıştırıyordum. Ford Ranger'ı çok yakın arabalar görüntüsü. Ama artık ezberledik. Mavi olan Ford Ranger arkadaşlar. Siyah olan Silverado. Evet, hazır mıyız? Hadi bakalım. Bu güzel arabayla bakalım neler yapacağız. Dikkatli bir şekilde. Önce bu köprü değil, geçit, alt geçitten, tünelden geçtik abi. Önce bir uçuşumu Aşağı düşmemem lazım. Düşseydim başarısız olacaktım. Çok iyi gidiyor. Gerçekten Ford Ranger'da bugünün iyi arabalarından bir tanesi. Yine güzel bir uçuş. Gerçekten iyi. Ve en tehlikelisine gidiyoruz arkadaşlar. Burası ciddi anlamda tehlikeli. Yani uçarken çok iyi uçmanız lazım ki bakın şu boşluğa düşmemeniz gerekiyor. Düşerseniz suya bitti. Bu iş biter abi. Ama güçlü arabalar, güçlü pick-up'lar bizde sıkıntısız bir şekilde. Şu an Ford Ranger'la yukarı doğru çıkıyorum abi. Şu kamerayı uzaklaştırma, yakınlaştırma bir gelsin artık ya. Gerçekten gelsin artık şu kamera uzaklaştırma, yakınlaştırma abi. Resmen arabanın içinde gidiyoruz ya. Biraz şöyle geriye alalım, etrafı rahat görelim. Ya şöyle mouse'la tık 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 tekerleği döndürerek geriye almak çok zor bir şey değil ya. Yani gerçekten bunu niye getirmiyorlar anlamıyorum gerçekten. Yani gerçekten anlamıyorum. Bu oyundaki en sevmediğim şey bu. Kamerayı uzaklaştıramıyorsunuz, yakınlaştıramıyorsunuz. Zaten dibine kadar girmişiz. Nereye yakınlaştıracağız? Uzaklaştırma gelsin tek. Yani inanılmaz sıkıntılı bir şey. Özellikle bu offroad bölgesinde önünü göremiyorsun. Tepeye bakayım diyorsun, bakamıyorsun. Allah'tan yıllar sonra şu kamera özelliği geldi de fotoğraf modu bir şeyler yapabiliyoruz yine. Yani normalde çok sıkıntılıydı. Fotoğraf modu biraz bizi kurtardı. Hadi bakalım Ford Ranger. Evet, işte bu kadar. Abi Ford Ranger'ınız varsa GMC gibi, Silverado gibi, Dodge Ram gibi offroad parkurlarında sorunsuz bir şekilde başarıya ulaşırsınız. Hemen bunu kapattık. Son arabamız herhalde bugün, yani bugünkü arabalar arasındaki en güçlüsü. Yani şüphesiz, yani bu arabanın en güçlü olduğunu bilmek için bilmeye gerek yok. Baktığınız zaman anlıyorsunuz zaten. 6x6 bir G-Class var bizim. Çok güçlü bir araba. Gerçek anlamıyla çok güçlü. Bakalım göreceğiz. Abi şu arabaya baksanıza ya. İçi falan zaten o kadar kaliteli ki bu da zaten yani yeni bir araba. Yani oyunda yeni bir araba. Çok eski bir araba değil bu. Aman abi birazcık kötü gittim. Bu arabada yine dediğim gibi stok olduğunu düşünüyorum. 6x6 mı? 6x6 ne ya? <laughs> T6 mı hatırlamıyorum arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Hiç hatırlamıyorum. Ya T6 mı yaptık, yapmadık mı, neydi? Hiç aklımda yok. Bakalım göreceğiz ama çok hızlı gidiyor be. Gerçekten. <laughs> Uçuşa bakın. Efsanesin. Gerçekten efsane bir araba bu. Çok güçlü arkadaşlar. Ben şunu beklerdim. Dönerken şunların da arka lastiğini dönmesini isterdim. 6x6 arabada çok güzel olurdu. Arka lastiklere dönseydi inanılmaz eğlenceli olurdu gerçekten. Orijinalinde öyle mi bilmiyorum ama dönmesi bence çok güzel olurdu diye düşünüyorum. Sonuçta uzun bir araba, manevra falan yaparken çok işe yarayacaktı. Ama öyle bir şey yok, bilmiyorum. Belki orijinalinde yoktur diye öyle olmuştur. Dikkatli bir şekilde son köprüyü geçeceğiz ve performansları bir gözden geçireceğim daha sonra. Sanırım hepsi bitirecek. Yani ben şu an 6x6 ile...
Burayı bitiremem ihtimali görmüyorum. Onu söyleyeyim. Yani bitirememe gibi bir durum olamaz arkadaşlar. Olamaz yani. Gerçekten olamaz. Helal olsun. Abi olay budur ya. Bakın olay budur. İşte budur diyorum abi. Hiç, hiç zorlama yok. 40'la çıkıyorsunuz ya. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Ya bugün pick-up'lardan umutluydum zaten ama hepsinin bitireceğini düşünmüyordum çok fazla. Dedim belki ben bir tanesi ya da iki tanesinin kalacağını düşünüyordum ama gerçekten şu arabalara bakın ya. Çok güçlüler arkadaşlar. Aşırı güçlüler. 5 arabamızla, 5 pick-up'ımızla bugün zorlu offroad parkurunu tamamlayabildik. Yine böyle farklı parkurlara getireceğim bu arabaları. Ya da farklı arabalarla yine buraya da gelebiliriz. Zor bir parkurda aslına bakarsanız ama arabalarımız güçlüydü. O yüzden de sorunsuz bir şekilde bitirebildik. Yine yorumlarda istediğiniz arabaları, istediğiniz içerikleri, önerileri, fikirleri yazmaya devam edin arkadaşlar. Sıra geldikçe yapabildiğim kadarıyla yapmaya zaten çalışıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.